Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizinle beraber Gacha Life oynayacağız arkadaşlar. Bugünlük Gacha Life'da ben Piggy karakterleri yaptım arkadaşlar. Şimdi onları test edeceğiz ve bilirsiniz şey olmuştu. Willow bizi hapishaneye hapsetmişti. Sonradan oradan da çıkmayı planlıyorduk. O zaman da Z ve Zuzi gelmişti. Bizi ben gitmiştim. Bizim dostlarımız da hapishanede kaldılar. Sonra da oradan çıktılar. Sonra da Griffey yaralandı filan bir şey oldu. Şu anda çok boş yapmadan hemencecik oyunumuza geçelim. Evet. Şu anda buradayız. Şimdilik burada olduğumuza göre Willow gelebilir. Şimdilik şu karakterlerimizi bir koyalım. Bu arada oyun şey olmaması lazım. Videonun uzun olmaması lazım. Çünkü o video uzun olunca birden video gidiyor ve videoyu izleyemiyorsunuz. Neyse. Şimdi de Willow geliyor. İlk önce ben bir şey bulayım arkadaşlar. Buldum arkadaşlar. Hepimiz buradayız ve Willow burada. Willow da bu. Willow diyorum. Willow da burada. Şimdi Griffey yaralanacak. Yaralanacak. Griffey. Griffey yaralanacak. Sonra da işte böyle Pony de bir şey yapacak falan. Sonra da işte böyle arkadaşlar. Ben kararımı verdim arkadaşlar. Oyun videoları ve animasyonlar çekeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Çünkü video uzun olmaması lazım. O zaman hadi hoşçakalın.